Merhaba arkadaşlar, eşitsizliklerin üçüncü dersine devam ediyoruz. Bu dersimizde fonksiyon grafiğinin işaret incelemesini göreceğiz. Önceki iki dersimizde karşımıza çıkan eşitsizlik türlerinde hep fonksiyonların kuralları yazılıydı arkadaşlar. Ancak şimdi eşitsizliklerin içerisinde fonksiyonun kuralını bilmediğimiz fonksiyonlar olacak ama bunların grafikleri verilecek bize. Genelde en göz korkutucu soru tipleri eşitsizliklerde bu başlık altından çıkıyor. Ancak arkadaşlar neye ihtiyacınız olduğunu bilirseniz ne yapmanız gerektiğini de bilirsiniz. Çünkü yapmanız gerekeni daha rahat görürsünüz. Şimdi bizim eşitsizlik çözümlerinde ihtiyacımız olan şeyler nedir? Birincisi köklerdir. Önce kökleri buluyorduk değil mi? İkincisi ise işarettir arkadaşlar. Yani tabloda en sağdan hangi işaretle başlayacağız? Bakın bu ikisini, yani kökleri ve işareti grafik üzerinde de çok rahat bir şekilde tespit edebiliyoruz. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Grafik üzerinde sadece bu ikisine bakacağız. Aslında A Y T matematik kampımızın içerisinde bundan önceki konuların hemen hemen hepsinde fonksiyon grafikleri üzerine işlemler yaptık ve en önemlisi de kökler üzerine bir sürü işlemler yaptık arkadaşlar. Artık biliyoruz ki kök dediğimiz şey fonksiyonun x eksenini kestiği noktadır değil mi? Mesela şu ikisi A noktaları bu fonksiyon grafiklerinin kökleridir. Dolayısıyla arkadaşlar kökleri bulurken yapacağımız şey x eksenini kestiği noktaları bulmak. Daha sonra da onları tabloda yerleştireceğiz. İkincisi işaret. Kampımızın ilk ünitesi olan fonksiyonlarda şöyle bir alt başlığımız vardı. Fonksiyon grafiklerinin işaret incelemesi diye ve orada demiştik ki fonksiyonların grafiklerinde x eksenin üstünde kalan bölge pozitiftir, x eksenin altında kalan bölge ise negatiftir. Önceki ilk iki dersimizde fonksiyon kuralları verildiği zaman işaret tespitini biz nasıl yapıyorduk? Mesela x kare eksi üç x büyük eşit sıfır gibi bir eşitsizliğimiz var. İki yolumuz vardı işaret incelemesinde. Birincisi en büyük dereceli terimin katsayısına bakıyorduk. Eğer artıysa en sağdan artıyla başlıyorduk. Eksi ise de en sağdan eksiyle başlıyorduk. İkincisi ise bunun köklerini buluyorduk. X eşittir sıfır ve üç. Tabloya yerleştiriyorduk. Tabi sadece bu varsa eğer eşitsizlik olarak. Ve şöyle diyorduk arkadaşlar, bakın üçün sağından işaret koymaya başlıyoruz ya. O yüzden üçün sağından bir değer alıyorum. Olabildiğince en küçük değer olsun ki küçük sayılarla uğraşmış olayım. Ve bu dördü getirip şu ifadede yerine koyuyordum. Eğer pozitif yapıyorsa burası artı olacak demektir. Sonra eksi, sonra artı diye dağıtıp gidiyorduk bu şekilde. Şimdi özellikle şu yöntemi söyledim ki grafik üzerinde de işaret incelememizi buna benzer mantıkla yapacağız bakın. En sondaki kök. Biz kökleri soldan sağa küçükten büyüğe doğru sıraladığımız için x ekseni üzerindeki sıralamasına göre yapmış oluyoruz aslında. Dolayısıyla bu üç kökü x ekseninde nerededir arkadaşlar? sıfır buradaysa üç buradadır. Ve biz tabloda ne yapıyoruz? üçün sağındaki işareti tespit ediyoruz değil mi? O zaman x ekseni üzerinde de üçün sağ tarafında kalan grafiğin parçasının işaretine göre sağ taraftaki işareti tespit edeceğiz. Ve eğer en sağdaki kökün sağında kalan parça x ekseninin üzerinde ise işaret pozitif demektir. Eğer x eksenin altına inerse arkadaşlar grafik en sondaki kökün sağ tarafında, o zaman da işaret eksidir diyeceğiz ve en sağdan eksiyle başlayacağız. Eşitsizliklerin ilk dersinde aslında kökleri şöyle sayı doğrusu üzerinde sıralıyoruz demiştik tablo yaparken size.
İşte o sayı doğrusu da nedir? X ekseninin kendisidir aslında. Dolayısıyla en sağ demek en sondaki kökün sağındaki parça demektir. Buna göre işaret tespitimizi yapıyoruz. Yine ilk dersimizde size tek ve çift katlı kök meselesinden de bahsetmiştim ama tekrar burada hatırlatmakta fayda var. Fonksiyon grafiği x eksenini kesip geçtiği yerde tek katlı köke sahiptir. X eksenine teğet olduğu yerde ise çift katlı köke sahiptir. Dolayısıyla tabloda ona göre inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı kitabımızın sorularına geçiş yapalım. Birinci sorumuzda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiş bize. Buna göre bu eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi eşitsizliklerde normalde ne yapıyoruz? Her bir terimi çarpanlarına ayırıyoruz ve her çarpanı sıfır eşitleyerek kök buluyoruz değil mi? Bakın yukarıda fx var. Kuralını bilmiyorum. Aynen kalsın bu ifade. Aşağıda ise iki kare farkından iki eksi x çarpı iki artı x diye dört eksi x kareyi çarpanlarına ayırırız. Büyük eşit sıfır. Şimdi pay kısmında fx'in kuralını bilmiyoruz ve bulmaya da çalışmayacağız arkadaşlar. Bizim ihtiyacımız olan kök ve işareti biz grafik üzerinden çok rahat bir şekilde tespit edebiliyoruz. Kök bulmak için her çarpanı sıfır eşitliyorduk. Dolayısıyla fx eşittir sıfır diyeceğiz pay kısmındaki kökü bulmak için ve grafik üzerinde x eksenini kestiği nokta onun köküydü. Dolayısıyla fx eşittir sıfır eşitliğini sağlayan kök değerimiz x eşittir iki olacaktır. Buradan tek bir kök geldi. X ekseni tek bir noktada kestiği için paydadaki ifadeleri de sıfıra eşitlersek x eşittir iki ve x eşittir eksi iki kökleri gelecektir ve dikkat ederseniz arkadaşlar iki kökünden iki tane geldi. O zaman iki nedir burada? Çift katlı köktür. Fx'in işaretini bulalım. En sağdaki kökün sağında kalan parçaya bakıyoruz. X eksenin altına indiği için buradaki işaret eksidir. Dolayısıyla fx'in işareti eksi. Aşağıda da dört eksi x karenin işaretine bakıyoruz. X karenin işareti eksi olduğu için o da eksidir. Ve eksi bölü eksiden ne geliyor? Artı geliyor. Demek ki tabloda en sağdan artıyla başlayacağız. O halde tablomuzu yapalım. Kökleri küçükten büyüğe yazıyoruz şu şekilde tek satırda. İki çift katlı olduğu için iki tane çizgi çekiyoruz. Bu da tek katlı. İfademizde eşitlik var arkadaşlar. Fakat hiçbir kökü dahil etmeyeceğiz. Neden? Eksi iki zaten paydayı sıfır yapıyor. Tanımsız yapar. İki kökü de hem payı hem de paydayı sıfır yapıyor. Yani sıfır bölü sıfır belirsizliği yapar. O yüzden iki kök de dahil olmuyor eşitlik olmasına rağmen. İşaretimiz artı demiştik. Artıyı koyduk buraya. Çift katlı kökte işaret değişmiyordu. Tekrar artı oldu. Burada eksi olacaktır. Hangi bölgeyi almamızı istiyor bizden? Sıfırdan büyük olmasını istediği için pozitif bölgeleri. O zaman şu kısımları alacağız arkadaşlar. Pozitif bölgeyi. Şimdi buradaki bölgeyi iki şekilde yazabiliriz çözüm kümesi olarak. Birincisi eksi ikiden başlıyor artı sonsuza kadar gidiyor değil mi? Ve eksi iki de dahil değil. Fakat arada iki kökü dikkat ederseniz bir boşluk oluşturuyor dahil olmadığı için. Yani bu aralığın içerisinde değil iki aslında. O zaman ne yapacağım? Fark deyip ikiyi çıkaracağım arkadaşlar. Ya da bunu şöyle yazabiliriz. Parça parça eksi ikiden ikiye kadar yazarım. Daha sonrasında ikiden devam ederim ama birleşim koyarak ikiden sonsuza. İkisi de doğru cevap arkadaşlar. Fakat şıklarımıza baktığımızda birinci yazdığımız çözüm kümesi aralığı var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzda bize fx fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre bu eşitsizlik sistemini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar oldukça önemli bir soru bakın bu. Bize grafiği verilen fonksiyon fx ama eşitsizliği kurulan fonksiyon fx eksi iki. Şimdi fonksiyonlara gidiyoruz birinci ünitemize. Orada ötelemeleri görmüştük. Bir fx fonksiyonun içerisinden ben iki çıkarırsam bu fonksiyonu ne yapmış oluyorum? X ekseni boyunca iki birim sağa kaydırmış oluyoruz değil mi? O zaman çözüme geçmeden önce şu eşitsizliklere de numara verelim. Biliyorsunuz eşitsizlik sistemlerinde de aynı yöntemi yapmıştık. Şimdi bir numaralı eşitsizliği çözümleyeceğiz. Köklerini ve işaretini bulacağız. Fx eksi iki, fx'in iki birim sağa ötelenmiş hali dedik. O zaman arkadaşlar biz bunu iki birim sağa ötelediğimizde bakın şu şekilde bir grafik olacaktır. Ve kökler iki birim sağa kaydığı için iki artacaktır. Yani bu eksi üç eksi bir olacak. sıfır, iki olacaktır. Şuraya geldi. üç de beş olacaktır. Şunu şöyle uzattığımızda beşe gelecektir. Dolayısıyla fx eksi iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesi yani kökleri x eşittir eksi bir, x eşittir iki ve x eşittir beş olacaktır. Ve hepsinde fonksiyon kesip geçtiği için yani teğetlik söz konusu değil, hepsinde tek katlı köktür. Buraya bu notu da düşelim. Peki işaretimiz nedir? Şimdi dikkat edin arkadaşlar, fonksiyonu öteledikten sonrasına bakıyoruz. Çünkü fx eksi ikinin işaretine bakacağız. En sondaki kökten sonra fonksiyon nereye inmiş? X eksenin altına. Yani negatif. O zaman işaret eksi olacaktır. Fonksiyonu sağa ya da sola doğru ötelediğimiz zaman fonksiyon işaretinde değişim olmaz. Bakın ötelemeden önce de x eksenin altında en son kökten sonraki kısım. Öteledikten sonra da x eksenin altında. Çünkü fonksiyonun yapısı hiçbir şeyi bozulmuyor. Sadece sağa ya da sola doğru kaymış oluyor fonksiyon. Şimdi ikinci eşitsizliğimizi inceleyelim. Onu şuraya yazalım arkadaşlar. X kare eksi dört küçük eşit sıfır. Sıfıra eşitlediğimizde x eşittir bir eksi iki bir de artı iki köklerimiz gelecek. İşaretimiz nedir? X karenin işareti artı olduğu için bunun da işareti artıdır. Dolayısıyla artı ile başlayacağız tabloda. Şimdi köklerimizi şöyle belirginleştirelim. Bunları tabloda tek satır halinde yazıyoruz. En küçük kökümüz eksi iki, sonra eksi bir geliyor, sonra iki ve sonra da beş kökü geliyor. Eşitsizlik sistemlerinde hatırlarsanız önceki dersimizden her eşitsizlik için bir satır açıyorduk arkadaşlar. Şöyle ve hiç çift katlı kök yok. Bakın bunlar da birer tane geldi. Dolayısıyla şöyle tek çizgi çekiyorum. Şimdi önceki dersimizde şu detaydan bahsetmiştik. Tekrar hatırlatayım. Bakın burada iki kökü hem ikinci eşitsizlikten hem de birinci eşitsizlikten geldi. Ama farklı eşitsizliklerde geldiği için iki burada çift katlı değildir arkadaşlar. Bu birinci eşitsizliğin köküdür. Bu da ikinci eşitsizliğin köküdür. Aynı eşitsizlikte çift sayıda gelirse çift katlı kök olur o eşitsizlik için. Bunu tekrar hatırlatmış olalım. Şimdi birinci eşitsizliğin kökleri neydi? Eksi bir, iki ve beş. O zaman eksi bir, iki ve beşe şöyle kök sembolü koyuyoruz.
İkinci eşitsizlikte de eksi iki ve iki var. Eksi iki ve iki de kökleri var. Şimdi eşitliklere bakalım. Bunda da var, bunda da eşitlik var ve hiçbirinde de tanımsızlık yok. O zaman hepsinin içini dolduruyoruz şu şekilde. Bunlar köklerimizin dahil olması gerektiğini gösteriyor. Ve gelelim işaretlere. Birinci eşitsizlik eksiden başlayacaktı. O zaman eksi, artı, eksi, artı, kök olmadığı için işareti etkilemiyor. Artı olarak geçecek yine. İkinci eşitsizliğin işareti artıydı. Artıyla başladım. Kök değil, değişmeyecek. Artı, kök de değişti. Eksi, eksi, artı şeklinde olacaktır. Birinci eşitsizlikte bizden ne istiyor? Sıfırdan büyük. İkincide de sıfırdan küçük. Yani birinci pozitif olsun diyor. O zaman artılı bölgeleri alıyoruz. İkinci de negatif olsun diyor. O zaman eksili bölgeleri alacağız arkadaşlar. Ve ikisinin de aynı anda taralı olduğu bölgeler bakın şurası oldu, sadece tek bir bölgemiz var. O halde şimdi çözüm kümemizi yazalım bakın. Çözüm kümesi eşittir eksi iki kapalı, eksi bir kapalı şeklinde olacaktır. Ve buraya dikkat arkadaşlar. Bizim ortak taralı bölgemiz burası. Ancak bu taralı bölgenin içine düşmeyen fakat ikisinde de dahil olan bir kök var. Dikkat ederseniz iki kökü iki eşitsizlikte de dahil. Yani ikisini de sağlıyor ama taralı bölgenin içerisinde değil. Olsun. İkisinde de dahil bir kök olduğu için biz o ikiyi buraya dahil ediyoruz arkadaşlar. Birleşim iki diyeceğiz. Buna dikkat edelim. Tuzağa düşmeyelim. Gözden kaçırmayalım. Çok iyi bilen öğrencilerimizde dahi bazen bu gözden kaçabiliyor arkadaşlar. O yüzden daha önce de söylediğim gibi yaptığımız tabloyu böyle çok titiz bir şekilde inceleyelim çözüm kümesini yazarken. Şimdi bana bu aralıktaki x tam sayıların toplamını soruyor. Eksi iki, eksi bir bu aralıktan gelenler. Bir de artı ikimiz var. Topladığımız zaman eksi bir olarak cevabımız bulunacaktır. Üçüncü sorumuzda dik koordinat düzleminde reel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş bize. X eksi iki iki kapalı aralığında olmak üzere diyor. Fx çarpı gx küçük eşit sıfır eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar eşitsizliğe bakıyoruz. Hiçbir kural yok. Fx çarpı gx var ama bunların grafiklerini vermiş bize. Öncelikle her bir çarpanı sıfır eşitleyip kökleri buluyorum. Fx eşittir sıfır için neye bakacağız? Grafiğinin x eksenini kestiği noktasına bakacağız. Fx fonksiyonu eksi iki ve iki de kesiyor. O zaman kökleri x eşittir eksi iki ve x eşittir ikidir. Peki işaret nedir arkadaşlar? En sondaki kökün sağında kalan parçaya bakıyorum. X eksenin üstünde olduğu için pozitif değerlidir. Dolayısıyla işareti artı. Şimdi gx eşittir sıfır ifadesinin köklerine bakalım. Gx fonksiyonun grafiğine gidiyorum ve x eksenini kestiği noktaya bakıyorum. sıfırda kesmiş sadece. O zaman bundan bir tane kök geliyor. O da x eşittir sıfır. İşareti nedir? Kökten sonra yani sıfırdan sonra parçamız x eksenin altında kalıyor. Dolayısıyla arkadaşlar eksi değerde olacaktır sağdaki parça. O yüzden de işaretimiz eksi olacaktır. Şimdi bu bulduğumuz kökleri küçükten büyüğe tabloya sıralıyoruz. Eksi iki, sıfır ve iki şeklinde. Bakın bu eşitsizlik sistemi değil ama şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Birinci soruda da aynı yöntemi yapabilirdiniz. Buna bir, buna da iki numaralı eşitsizlik dersiniz ve iki satır açarsınız. Sonra bunların işaret incelemesini yaparsınız. En sonda bunları ne yapıyorsunuz? Çarpıyorsunuz değil mi?
Hangi bölgedeki işaretlerin çarpımları sıfırdan küçük gelirse, yani eksi gelirse, atıyorum şuralar eksi mi geldi? O zaman bu bölgeleri alacaksınız. Birinci soruda da taraf tarafa böleceksiniz bunları. En sonda eşitsizliği sağlayan işaretler ne gelirse o bölgeyi alacaksınız. Şimdi biz bunu eşitsizlik sistemi olarak düşünmeyelim arkadaşlar. Tek satırda yapıp halledelim. Birinci soruda da yaptığımız gibi. Köklerimizde çift katlı olan var mı? Bakın hepsinde x eksenini kesip geçiyorlar. Teğetlik söz konusu değil. O yüzden hepsi tek katlı, tek çizgi çekiyoruz. Eşitsizliğimizde eşitlik var. O yüzden hepsinin içini dolduruyoruz. Çünkü tanımsızlık da söz konusu değil. Fx çarpı gx ifademizin işareti ne olacaktır? Bakın fx'i artı bulmuştuk. Gx'i de eksi bulmuştuk. Bunları çarparsak ne geliyor? Eksi geliyor. O zaman sağdan eksiyle başlıyorum. Artı, eksi, artı şeklinde olacaktır. Şimdi benden hangi bölgeleri almamı istiyor çözüm kümesi olarak? Sıfırdan küçük olmasını istediği için arkadaşlar negatif bölgeleri değil mi? O zaman normalde bakın olması gereken şurası ve şurasıdır. Ama şuna dikkat edelim. X hangi aralıkta? Eksi iki ile iki kapalı aralığında. Bizim de zaten burada bulduğumuz çözüm aralıkları neyin çözüm aralığı? X'in çözüm aralığı. O zaman arkadaşlar x eksi iki ile iki arasındaysa bakın şu iki kırmızı doğrunun arasında olacak demektir bölgesi. Dolayısıyla şu bölge tanım aralığımızın dışında kaldığı için orayı çözüm kümesi içerisine dahil etmiyoruz. Ancak şuna da dikkat edelim. İki kökü dahil ve x'in de tanım aralığında iki kapalı aralık olarak verilmiş. O zaman ikiyi çözüm kümemizin içerisine dahil edeceğiz. Bu durumda arkadaşlar şimdi tüm bu bilgileri birleştirerek çözüm kümemizi yazalım bakın. Ç K eşittir eksi iki sıfır kapalı aralığı birleşim ikiyi dahil ediyoruz. Bir tek iki olduğu için küme parantezi içerisinde sadece iki elemanını dahil ediyoruz. Bu durumda bu aralıktaki x tam sayıların toplamını bulalım. Eksi iki, eksi bir, artı sıfır artı ikiden şunlar gitti. Eksi bir olarak cevabımız bulunacaktır. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş bize. Buna göre bu eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Öncelikle eşitsizliğimizin bir tarafı sıfır değil arkadaşlar bakın. Biz birinci dersimizde ne demiştik? Eşitsizliğin bir tarafını kesinlikle sıfır yapalım. Artı kesinlikle eşitsizliklerde değişkenleri sadeleştirmiyoruz. Kesin olarak işaretini bilmiyorsak eğer. O yüzden ne yapacağım? Şu x'i sol tarafa atıyorum. İstersen soldakileri sağda atabilirsin, fark etmez. X çarpı fx eksi x oldu. Büyük eşit sıfır. X parantezini alıp çarpanlarına ayırıyorum. Fx eksi bir büyük eşit sıfır oldu. Şimdi her bir çarpanı sıfır eşitliyorum. X eşittir sıfır bir tane kökümüz geldi. Diğerinden de fx eşittir bir geldi. Şu parantez içini sıfır eşitlediğimde. Peki arkadaşlar fx eşittir bir ne demek? Fonksiyonlara gidiyoruz yine bakın. Bunları hep kampımızda önceki konularımızda anlattık arkadaşlar. O yüzden kampı adım adım takip ettiğinizde zincirin arada hiçbir halkası kopuk olmadığı için burada Meseleleri daha rahat kavrayabileceksiniz. Biz fx eşittir bir şeklindeki denklemlerin çözüm kümesini bulmayı fonksiyonlarda öğrenmiştik. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Aslında bu ne demekti? Fx eşittir bir denkleminin çözüm kümesi demek fx fonksiyonuyla y eşittir bir doğrusunun kesişim noktaları demekti. O zaman buradan y eşittir biri çekiyorum. Bakın şurası bir olsun. Y eşittir bir doğrumuz şu şekilde olacaktır. Şöyle yanına da yazalım. Y eşittir bir doğrumuz. O zaman bu fx eşittir bir denkleminden gelen kökler ne olacak? Bu kesiştikleri noktaların apsisleri olacaktır. Ama bakın şu an bunların apsislerini bilmiyoruz. Peki nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Yine birinci ünitemizde doğrusal fonksiyonlardan hatırlayın. Doğrusal fonksiyonların her noktada eğimleri aynıdır. O zaman ben şuradan bu doğrunun eğimini bulabilirim. Bakın şu üçgende tanjant yapıyoruz ya da y'deki değişim bölü x'teki değişim yapıyoruz. Burası üç birim, burası da üç birim. üç bölü üçten eğimi bir geldi bakın. Buna m diyelim, hatta m bir diyelim. Eğim bir geldi. Fakat sola yatık olduğu için eğimin işareti ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Şöyle düzeltelim arkadaşlar. Bu durumda apsisini aradığımız şu noktadan da x eksenine bir dik indiriyorum. Bakın burası y eşittir bir doğrusu olduğu için ordinatı bellidir. Dolayısıyla bu dikliğin de uzunluğu birdir. O zaman şu kenarda kaç olmalı ki biri böldüğümde bir olsun? bir olmalı değil mi? Tabi sol tarafa düştüğü için arkadaşlar apsis ne oldu? Eksi bir oldu. O zaman buradan gelen ilk kökümüz eksi birdir. Şimdi sağ tarafa geliyorum. Şu doğrunun eğimini bulalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir dik üçgen oluşturdum. Şurası üç birim, ordinat üç olduğu için. Şurası da üç birim. üç bölü üçten bir geldi ve sağ yatık olduğu için artı bir olacak. Buna da m iki diyelim. m iki eşittir bir oldu. O halde bakın apsisini aradığım şu noktadan da bir diklik indirdiğimde bunun ordinatı da belli yine. Y eşittir bir doğrusu üzerinde olduğu için karşı taraf bir. O zaman burası da ne olmalı ki bire böldüğümde bir olsun? bir olmalı. Ve sağ tarafa doğru olduğu için de bu noktanın apsisi artı bir geldi. O zaman ikinci kökümüz x eşittir birmiş. Gelelim sağ taraftaki şu doğruya. Bunun eğimini bulalım. Bakın burada hali hazırda bir dik üçgen var. Şu kenar nedir arkadaşlar? üç birim yazdık zaten buraya. Şurası nedir? altı eksi üçten üç birim. Y'deki değişim bölü x'teki değişimin oranı yani üç bölü üçten bir geliyor. Ama bu da sola yatık olduğu için eksi bir olacak değil mi? O halde apsisini aradığım şu noktadan da bir diklik indirdiğimde ordinatı yine belli bakın y eşittir bir doğrusu üzerinde olduğu için birdir. Burası kaç olursa bire böldüğümde bir olur. bir olursa. Demek ki bakın şu noktadan altıya kadar olan uzaklık bir birim. O zaman bu nokta kaç olacak? altıdan bir birim geri gelin beş olacaktır. Demek ki arkadaşlar üçüncü kökümüzde x eşittir beşmiş. Ve böylelikle şu kesiştikleri noktaların apsislerini yani diğer bir deyişle fx eşittir bir denkleminin köklerini bulmuş olduk. Peki işaretimiz ne olacak? Bakın x çarpanımızın işareti artı arkadaşlar. Şöyle yazalım buraya artı.
Fx eksi bir çarpanımızın işaretine bakmak için de fx'in işaretine bakacağız. Fx fonksiyonumuzun grafiği burada. En sondaki kök ne? altı. Dolayısıyla x eksenin altına indiği için altıdan sonra negatif değerlidir. O yüzden işaretimiz eksi olacaktır. Ve biz bunları ne yapıyoruz? Burada çarpıyoruz. Dolayısıyla işaretlerini de çarpıp genel işareti tespit edelim. Eksi gelecektir. O yüzden tabloda en sağdan eksiyle başlayacağız. Şimdi öncelikle köklerimizi bir tabloya küçükten büyüğe yerleştirelim. En küçük kök eksi bir, daha sonrasında sıfır geliyor, sonra bir ve sonra da beş geliyor. Bakın hiç çift katlı kökümüz yok değil mi? Zaten şuradan x eşittir sıfır tek katlı geldi kuvveti bir olduğu için. Fx eksi bir eşittir sıfırdan fx eşittir bir denkleminin kökleri de ne geldi? Hepsinde bakın şu kırmızı noktalarda kesip geçtiği için arkadaşlar tek katlıdır. Dolayısıyla hepsini tek çizgi çekiyoruz şöyle. Peki eşitlik var mı? Evet var. Ve tanımsızlık hiç yok. O zaman hepsinin içi dolu olacak şöyle köklerin. İşaretimiz neydi? Eksiydi. En sağdan eksiyle başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi şeklinde olacaktır. Hangi bölgeyi almamızı istiyor? Şuraya bakalım. Sıfırdan büyük olması isteniyor. O zaman artılı bölgeleri alıyoruz. Bu durumda çözüm kümemiz şöyle olacaktır. Eksi bir kapalı, sıfır kapalı birleşim, bir kapalı, beş kapalı aralığı şeklinde olacaktır. Bize x tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. Sol taraftaki aralıktan eksi bir artı sıfır geliyor. Sağ taraftaki aralıktan da bir artı iki artı üç artı dört artı beş geldi. birden beşe kadar olan sayıların toplamı beş çarpı üçten on beş geldi. on beş eksi birden de on dört olarak cevabımız bulunuyor. Evet, böylelikle eşitsizliklerin üçüncü dersinde noktalamış oluyoruz. Bir sonraki dersimizde ikinci dereceden denklemin köklerinin varlığı ve işaret incelemesini göreceğiz. Bu dersimizle alakalı aklınıza takılan herhangi bir soru varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.